Eğitim alanında bulunmak açısından kadınların öğretmenlik mesleği yapmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Kadınlar eğer harama girmeden öğretmenlik yapabiliyorsa yapabilir. Harama girmeden yapabiliyorsa, ahlakı bozulmadan yapabiliyorsa yapabilir. Başını açmıyorsa, başka türlü bir harama girmiyorsa yapabilir. Ama mümkünse bayanların okullarında öğretmenlik yapmalıdır. Tayinini oralara istemelidir. Çünkü erkek çocukları ne kadar da olsa bayan öğretmenlere nasıl baktığını hepiniz biliyorsunuz yani. Yani bir Müslüman bayanın sürekli böyle erkek talebeler, mesela lise talebeleri ve üniversite <clears throat> talebeleri karşısında bir de güzel bir bayansa, gençse, yani bu iyi değil elbette ki. Yaşlıysa belki olabilir veya ilkokulda olabilir. Ama lise talebelerine, üniversite talebelerine, erkek talebelere bir bayan öğretmenin ders yapması zaruret olmadıkça doğru sayılamaz.